Evet arkadaşlar, e, en son burada kalmıştık. Yani e, şey, önceki videoda yani özür dilerim şey olmadığı için. Neydi diyorum? Devamına geçemedim. Videoyu sonlandıramadığım için önemli bir e, şey olmuştu. O yüzden şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne anlatıyordum arkadaşlar? Evet. Bu arkadaş yer çekimini katletti mi demiştim. Bakayım, durun arkadaşlar, videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, öyle demişim. Tam da burada demişim. Adam yer çekimi katletti arkadaşlar. Yani taklayı sonradan getiriyor. Baksanıza arkadaşlar. Şimdi izleyin. Şuradan geliyor. Evet. Baksanıza yer çekimi katletti arkadaşlar. Neyse. E, yayını ne zaman açarız? Şimdi açarız ama önce pizza. Pizza e, Örümcek Adam şeyinde vardı ya. Pizza çalışıyordu. Onu yapacağız. Şimdi haritaya girelim. Şuradan pizza logosunu seçelim. Şöyle çıkalım. Evet. Arkadaşlar ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle alalım. Şunları alalım. Ee, dur bir dakika. Ne oldu? Ha, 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 tamam. Ve pizzacı oldum arkadaşlar. Evet. İlk e, şeyimiz neredeymiş bakalım. Gidelim hemen arkadaşlar. Yani geç kalırsak bedava ödüyoruz bildiğiniz gibi. Yani ilk Örümcek Adam filmini izleyenler bilir. Hadi hadi ölüyorum. Arkadaşlar sekiz saniye kaldı.
Thanks. This just made my day a whole lot better.
Ve öldüm. Evet.
Ve buna daha hızlı geldim arkadaşlar. Evet abicim.
Spider Fuser?
iki yüz elli bir T L'miz kaz- kazandık arkadaşlar.
Delivering my pizza? Seriously?
Ve bununla bir kostüm almaz mıyım ben? Şimdi kaç T L'miz var? dört bin beş yüz otuz beş T L'miz var arkadaşlar. Ve buradan hiçbirini alamıyoruz şu anlık. Daha çok para kazanmamız lazım ve yayın açmak istiyorum ben artık. Ama ondan önce arkadaşlar şu e, elektrik logolu şeyi alalım. Onu şey yaparız. Onu, onun görevini de bir tamamlayalım. Evet. Örümcek yetilerimi kontrol etmeyi öğrenmem için bir şey arkadaşlar. Ya bak, kontrol edemiyorum ki. Hep oraya gidiyor. Ben oraya gitmek istemiyorum aslında. Evet. Hop. Hop.
Ouch! Hope nobody saw that.
Konuşabiliyor arkadaşlar bu arada. Videoda konuşuyoruz. Ee, şunu aldık mı? Evet. Diğeri nerede? Hayır hayır hayır. Alamadım, alamadım, alamadım. Arkadaşlar bu inanılmaz zor arkadaşlar. Bayağı bir zor yani. Yapabilirim. Aa, aldın mı? Tamam, güzel.
Ow! Yeah, walls hit harder than bad guys.
Tamamladık arkadaşlar. yüz kırk iki T L'miz oldu. New best score mi? O ne demek be? Bakalım ne gelmiş arkadaşlar. New diyor. Yani yeni bir şey geldi. Kesinlikle yeni bir şey geldi. Ee, şu görevi tamamlayalım. Burada bir yer. Arkadaşlar videonun en sonunda e, yayın açacağız.
Ow!
Ve videoyu kapatırken yayın açacağız.
Okay, that hurt a bit.
O halde ben mezarlığa gidip geliyorum. Gidip açıyorum şeyi.
Guess it's time to take down some bad guys.
Arkadaşlar ben geldiğimde birazcık korkuyorum ama. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar zombiler geldi, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ama ben Türk kanı var bende. Ben korkmam. Bunlar aslında daha kolay arkadaşlar. Çünkü yavaş yürüyorlar ya. Normal insanlardan daha kolay. Asıl zombiler kötü adamlar. Bunlar hiç zombiye benzemiyor. Benziyor tabii ki de ama zombi kanı yok bunlarda. Bakalım arkadaşlar, en merak ettiğim kaç para alacağız? Kaç para alacağız? Şuralarda olması lazım. Evet, karşı mezarlıkta var bir sürü. Yani bir sürü değil de arkadaşlar, iki tane var karşı mezarlıkta da. Evet, bitti sanırım. Yo, burada da var mı? Siz nesiniz böyle ya? Ve sen gel bakalım buraya. Sanırım. Arkadaşlar altı yüz T L.
Not too bad. I still got all my teeth, right?
Ve arkadaşlar ben bunun üç x'ini almaz mıyım? Hemen üç x alıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bin sekiz yüz T L aldık. Ve burada bizim küçük bir halimiz var. Arkadaşlar. Ve şimdi en beklediğimiz ana geldik. Sıra en beklediğimiz anda. Yayın açacağım. Evet arkadaşlar. Yayın açacak bir yer arıyorum şu anda. Durun. Sabah olduktan sonra arkadaşlar yayın açacağım. Önce evime gitmem lazım. Nerede? Evim nerede? Evim nerede? Evet. Evime tabii ki de fakir sokaklarda olduğunu biliyorsunuz. Örümcek Adam izleyenler bilir. Ve evime gidiyorum. Evet arkadaşlar, yepyeni bir güne başladım. Ve e, yayın açmaya gidiyorum şu anda. Bir arkadaşımdan görev istedim. Ve göreve gidiyorum. Görev değil de yayın açmaya gidiyorum arkadaşlar. Tam e, şurası mıydı?
Ah, that wall
Neresi? Heh, bakın. Şurası arkadaşlar e, yayın açma yeri.
did me dirty.
Oraya gideceğim.
Oraya gittikten sonra arkadaşlar kaydı yeniden açacağım. Evet arkadaşlar, yayını açtım.
Uh, yo, what's good, guys? It's your boy Spider Fuser. So this is kinda wild.
Şimdi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
First time I'm trying to swing and stream at the same time.
Ve görüşürüz.
Starfall's looking sharp as ever and, uh, perfect test run for this whole live stream thing.
Bay bay. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
So yeah, hope